Efendim yılın en dikkat çekici belki de son görüşmesi, yani bu yılın son görüşmesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, MHP lideri Devlet Bahçeli yılın 8. görüşmesinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeydiler. Erdoğan-Bahçeli görüşmesi yaklaşık 45 dakika sürdü. Görüşmeye ilişkin fotoğraflar paylaşıldı. Bu fotoğraflarda Bahçeli'nin 99 adet gül takdim ettiği görüldü Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Devlet Bahçeli'nin doğum günü 1 Ocak'ta. Cumhurbaşkanı Erdoğan da üzerinde 3 hilal olan pasta ikram etti Devlet Bahçeli'ye. Şimdiden MHP lideri Devlet Bahçeli'nin doğum gününü kutlayalım. Bu birincisi. İkincisi tabii gündem. Evet, güzel çiçekler, pastalar ama gündem merak ediliyor.
Niye 99?
Cumhuriyet'in herhalde Cumhuriyet.
Cumhuriyet'ten dolayı.
Ha, anladım.
Zaten bembeyaz, üzerinde de bir tane
Zaten
Evet evet
kırmızı var. Bilmiyorum
kırmızı, birisi
Cumhuriyet.
gördünüz mü?
kırmızı yüz yapmış.
Evet. Şöyle şimdi.
Tuzak falan yok değil mi Sayın Bakanım orada?
Efendim?
Nasıl?
Herhangi bir tuzak yok değil mi? 99 olması.
Yok, o bilinçli.
Hay Allah'ım. İşte bakın kırmızı gül. Göstereyim de size.
Evet.
Beyaz ve kırmızı.
O MHP inisiyatifiyle olduğu için tuzak olmaz.
Ben çok beğendim yani. Bir şey <laughs> diyemiyorum. Şöyle. Şimdi tabii şunu merak ediyoruz. En çok seçim tarihini. Neden? Acaba görüşülmüş müdür? Şimdi çeşitli yazılar ve ifadeler var. Mehmet Barlas'ın AK Parti çevrelerinde tek tarih konuşuluyor. 14 Mayıs ifadesi var. Bu arada Meclis Başkanı Mustafa Şentop konuştu. Şöyle, seçimlerin normal tarihi 18 Haziran dedi. Seçime yönelik bir karar alınsa bile bunun süresi 60 gündür. Seçimlerin öne alınması ile ilgili karar yetkisi hem mecliste hem de Cumhurbaşkanlığında var. 6 Nisan'dan önce seçim kararı alınmasını beklemiyorum dedi Mustafa Şentop, Meclis Başkanı. Şimdi diğer taraftan da biliyorsunuz CHP'nin bir tutumu var. Seçim tarihi 18 Haziran 2023 olmazsa Mayıs olursa CHP'nin tutumu ne olur sorusuna parti sözcüsü Faik Öztrak, Nisan başına kadar yapılacak bir seçimi erken seçim olarak görür ve evet deriz. O tarihten sonra yapılacak bir seçim siyaset mühendisliğinin sonucu olur dedi. Ama Meclis Başkanı sonuç itibariyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da görüştüğü için 6 Nisan'dan önce seçim kararı alınmasını beklemiyorum ifadesini kullandı.
Ya orada sanki Sayın Şentop 6 Nisan öncesi tarihi için.
Şimdi şöyle senden başlayalım. Tamam, madem başladın. Bir dakika, senden başlayalım. Bu görüşmede konuşulmuş mudur? Perde arkası kulis bilgi var mı? Seçim 14 Mayıs'ta mı yapılacak? Çünkü kimilerine göre 14 Mayıs, örneğin Mehmet Uçum CNN Türk'te de bence zamanında yapılacak dedi. Ya son durum ne?
Bence zamanında yapılmayacak.
Peki söyle.
Yani erken yapılma olası bence çok yüksek. Erken değil aslında, seçime öne çekilmesi diyelim.
Ne kadar öne çekilmesi?
Ya şöyle, ya bence Ya, Nisan yani bir kere 6 Nisan'dan önce olmaz.
Hı hı.
Çünkü mutlak suretle bu seçim yasasının uygulanmasını istiyor iki tarafta.
Hı hı.
Dolayısıyla 6 Nisan'dan sonraki bir tarih.
İki taraf derken?
Şöyle hem Sayın Bahçeli hem Sayın Cumhurbaşkanı bu seçim yasasının mutlak uygulamasını istiyorlar.
Ha tamam. Yani Millet İttifakı'nı mı kastediyorsunuz? Tamam.
Muhalefet de mutlak uygulanmasın diyor ki bugün biliyorsun Kürşat Zorlu dedi ki İYİ Parti olarak biz de evet demeyiz.
Şu
CHP zaten açıklamıştı.
evet, seçime şu ana Mehmet Uçum'un seçim tarihi açıklaması hatırlatan Zorlu.
HDP de sıcak bakmıyor.
Seçime şu anda tahmini 170 günlük bir süre kaldı. Biz daha önce seçim sandığının milletimizin önüne getirmesi gerektiğini ortaya koyduk. İYİ Parti olarak açık ve net bir kararın içindeyiz. 6 Nisan tarihinden sonra yapılması düşünülecek, planlanacak herhangi bir seçim tarihine asla onay vermeyeceğiz.
Evet.
Sayın Genel Başkanımızın ve kurullarımızın ortak görüşüdür.
Dolayısıyla şimdi CHP yok diyor, İYİ Parti yok diyor, HDP yok diyor.
Hı.
Diğerlerinin zaten vekili var mı? Ha, Deva'da bir vekil var.
Ama yine 7 Mayıs'ta olabilir.
Deva'da bir vekil var.
Partilere gerek kalmadan.
Saadet'te bir vekil. O zaten yetmiyor. 5'te 3 çoğunluk gerekiyor bir kere.
Tamam.
360 milletvekili gerekiyor. O yüzden de meclisten bir karar çıkma olasılığı artık yok gibi bir şey.
Peki.
O yüzden Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir seçim kararı alması gerekiyor.
Yetkisini kullanabilir. Evet.
Benim tahminim 9 Nisan'la,
Affedersin, Cumhurbaşkanı seçim kararı alırsa sonucunu biliyor musun?
ya bu matematiğe göre zaten Cumhurbaşkanı alabilir.
Hayır, hayır, matematikle değil.
Başka olmaz.
Hayır, matematiğe göre seçim, meclis kararı alması demek meclisi feshetmesi demektir.
Tabi.
Meclisi feshettiği zaman Cumhurbaşkanı birinci kez bile seçilmiş kabul etsen artık aday olamıyor.
Hayır canım, oluyor.
Öyle bir tartışma yok ya.
Tabii, hayır, meclisi feshederse.
Sayın Bakanım öyle bir
Yo, oluyor.
Ama ayın
tartışma yok.
Sadece süresinden gidiyor, o kadar.
7 Mayıs'ta ama hiçbir şeye gerek kalmadan olabilir.
Sayın Bakanım öyle bir tartışma yok. Yani yeni de aday olması önünde.
Ya zaten öylesi.
Ya tartışma olması değil. Ben size olanı açın, açın okuyun.
Yok anladım ama yeni de aday olması önünde bir engel yok.
Diyor ki bakın 7 bir meclisi diyor, meclis seçildi daha ilk kere Cumhurbaşkanı seçildi. İkinci kere seçilme hakkı olduğu halde meclisi feshederse bir meclis Cumhurbaşkanı'nın aday olma hakkı yok. Ancak şu anda 7 Mayıs'ta hayır kanun öyle.
Niye olmasın? Bir hakkı daha var hala. Ya yeni sistemde bir kere seçildi.
Ama 7 Mayıs'ta seçim olabilir.
Sayın Bakanım yeni sistemde bir kere seçildi, bir kere.
Ama bak bir şey söylüyorum. 7 Mayıs'ta seçim olabilir. Hiç Cumhurbaşkanı'nın feshetmesine gerek kalmadan.
Niye?
Belki de öyle. Niye onu söyleyeyim?
Kabul etmiyor ki muhalefet.
Değil, kabul etme değil. Muhalefetle ilgisi yok işte.
Muhalefet de bu işe bu tarafıyla bakmıyor, iktidar da bakmıyor. Şimdi der ki Cumhurbaşkanı seçimi bir evvelki Cumhurbaşkanı'nın görevi devir alma tarihinden 2 ay önce yapılır. Yani 5. yıl geldiği zaman 2 ay önce yapılır. Şimdi ne zaman devralmış diyeceksin? Sayın Cumhurbaşkanı yeni görev devralmadı. Neden? Çünkü eski Cumhurbaşkanıydı. O zaman bu konuda şu yorum getirilebilir. Hükümeti ilan ettiği gün görevi devraldığı gündür.
Yok yok, seçimin Hayır hayır değil.
Ne zaman ilan ama bak ama bak bir önce bir dinle, önce bir dinle ya.
Seçimin yapıldığı günle, sen bakın seçimin yapıldığı günle 5.
Ama bir dinlesene.
yılın sonundaki ilk pazardır.
Ama bir dinlesene. Ne zaman görevi devraldı hükümet? 10 Temmuz 2018'de kuruldu. 10 Temmuz 2018'den geriye 2 ay çek. 10 Mayıs olur. 10 Mayıs'ta hafta ortası olduğu için 10 Mayıs'tan evvelki ilk son pazar 7 Mayıs'tır. Sonraki pazar olmaz. Bak bu kararı kim verebilir? Hani bu yorumu Yüksek Seçim Kurulu karar verebilir. Bu konuda ne Cumhurbaşkanı'na ihtiyaç var, ne kimseye ihtiyaç var.
Bu böyle, bunlara gerek de yok ki zaten.
Peki, affedersin.
Hayır hayır ya.
Cumhurbaşkanı bozsun o zaman.
Hayır hayır.
Hayır, yani o zaman bu aklı verenler Cumhurbaşkanı'nı seviyorlar.
Bu siz şeyden yok. Hayır Sayın Bakanım, siz şu tezden yola çıkarak diyorsunuz ki Cumhurbaşkanı iki kere oldu, üçüncü kere aday olma hakkı yok.
İki kere oldu demiyorum. Bir kere bile olsa kendisi meclis feshettiği anda ondan sonraki seçimde aday olamıyor.
Niye olamaz? İki hakkı var.
Hayır, yok o hak. O orada engel. Birinci seçimde ya diyelim ki şu anda Kemal Kılıçdaroğlu seçildi. Ondan sonra meclisi tekrar seçime götürmek istedi, feshetti.
Tamam.
O zaman aday olma hakkı yok diyorum. Bak birinci kere seçilse bile. Ben onu anlatıyorum.
Var ya, iki hakkı var Sayın Bakanım.
Hayır efendim bakın. Feshederse engellenmiş. Kendi hakkı yok.
O öyle bir şey yok ya kanunda.
Bakın öyle öyle.
Hayır hayır Sayın Bakanım.
Vallahi benim de bilmiyorum yok. Peki şöyle ne konuşuluyor?
Bak şöyle söyleyeyim.
Bana onu
Peki
Söyleyeyim hemen.
söyle.
peki.
Kulislerde.
Meclis karar alırsa, <laughs> meclis karar alırsa, hayır.
Hakkı var. Aday olabiliyor.
Melik.
İki kere hakkı var.
İsterse 5. kere olsa. Hayır, 5. kere bile olsa 6. kere olabilir.
Tamam, onu diyorum. İki kere hakkı.
Ama kendi feshederse ikinci kere de
Hayır canım, öyle bir
Hayır
olamıyor.
şey yok.
hayır yok.
Kendi
İki sınırlı.
Yok.
hayır hayır.
Hayır.
Hayır, hayır, değil, değil.
Sayın Bakan.
Meclis feshederse
Sınırlı sınırlı.
Fesholduğu sürece aday
oluyor.
Ya
olabiliyor.
Hayır, hayır, meclis feshederse oluyor.
iki ikiyle sınırlı.
İkinci kere de, üçüncü, dördüncü kere diyelim ki
Hayır meclis.
Hayır.
fesholdu. Üçüncü kere aday oluyor ya, tekrar fesholdu, tekrar aday olabilir. Meclis kendi kendini feshederse. Ama o feshederse ikinci kere bile olsa aday olamıyor.
Benim bildiğim Meclisi Cumhurbaşkanlığına, hatta o zaman ona bıçak politikası demiştik.
Tabii.
Bunu beraber getirdiler. Çünkü kim kimi feshederse Kim kimi feshederse görevinden gider ve Cumhurbaşkanı'nınki 2 ile sınırlıdır diyebiliyorum ben.
Tabii işte onun için. Tabii. 2, 2, üstü, tamam 2 ile
Hayır, anayasada açık yazıyor zaten canım.
Evet.
yazıyor mu benim söylediğim canım?
Hayır, getirsinler arkadaşlar bir eğer şey yaparlarsa Cumhurbaşkanı seçilmesine bakalım.
Evet, hazırlayabiliyorsun. Peki kulislerde ne
Tabii.
Şöyle.
konuşuluyor? Önce oradan gidelim be.
Ha şöyle ben 9 benim tahminim tabii bilmiyorum.
Kısaca bu görüşmenin içeriği ne, ne zaman seçim?
Benim de yani Zafer'de daha çok bilgi var.
Ha ben konuştuklarımı da bizi dinliyorlarsa Cumhurbaşkanlığı katında bu işi çok iyi biliyorlar benim bu söylediğimi. Ve onun için 14 Mayıs deniyor ya, 14 Mayıs olmaz.
Şimdi
10 Temmuz kabul ederse Yüksek Seçim Kurulu geriye doğru dönünce 10 Mayıs oluyor. 10 Mayıs'tan evvelki ilk pazar da 7 Mayıs olur.
Peki.
ben ya seçim bir kere erkene çekilme olasılığı çok yüksek. Gerekçe şu: Haziran dönemi, Haziran döneminde işte yaz tatili dönemi, hac dönemi, ikinci tura kalma ihtimaline karşılık
Bunların hiçbirisi geçerli değil. İlk iki seçim Haziran'da yapıldı. Milletvekili seçimi de yapıldı. Bunlar artık geride kaldı. Artık öyle bir çağda yaşıyoruz ki millet arabaya biniyor, tatile gitmişse bile geri dönüyor.
ikinci tur olursa öyle değil Sayın Bakan, 100 bin kişi hacca gidiyor, şeye gidiyor.
Hiç öyle değil. Bak ben yine sizle beraber olduğum bir programda demiştim ki üniversiteler arası kurulun belirleyeceği takvim seçimin zamanını verir. Üniversite eğer bu planı yaparken normal vadesinde olacak olsaydı şimdi hata yaptık değiştiririz diyerekten bu durumda olmazdı.
Zaten geri çekti onu ya.
18. Ama daha ilk ilanında nerede?
Tamam.
Peki bir alalım hızlıca bir söyle.
Şöyle yani bu şartlar yani hem o ikinci tura kalma olasılığına karşılık da biliyorsunuz 2 Temmuz'a denk geliyor. Tam hani böyle yaz dönemi katılım oranı düşebilir falan.
Kurban Bayramı oluyor galiba değil mi bir daha?
Tabii bayram tatiline denk geliyor. Dolayısıyla hani birçok handikapı var. O yüzden de ben hem yeni seçim yasasının uygulaması açısından hem de hani bu teknik problemleri ortadan kaldırmak için 9 Nisan'la 14 Mayıs tarihleri arası seçim takvimidir.
Peki. 9 Nisan 14 Mayıs tarihleri arası diyorsun.
Herhangi bir pazar. Evet, 9 Nisan 14 Mayıs tarihleri arasında bence bir tarih, bir seçim tarihi belirlenebilir.
Peki. Peki İsmet Özçelik ne konuşuldu biliyor muyuz? Bir öngörü var mı?
Ha bir son not. Hande çok özür dilerim. Şeyde yanlış hesaplıyorlar sürekli. 90 gün, 90 gün değil, 90 gün eski yasaydı, 60 gün.
Peki.